Herkese selamlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Fenerbahçe'nin UEFA Konferans Ligi maçı vardı. Olympiakos'a elendi. Bununla alakalı birkaç şey söyleyeceğim. Yine aynı şekilde Süper Lig'le alakalı da birkaç şey söyleyip Beşiktaş ve Galatasaray'la alakalı bitirmeyi planlıyorum. Olympiakos'a Fenerbahçe elendi. Şimdi yorumlara baktığımda spor medyasında özellikle İsmail Kartal eleştirileri doğal olarak var. Ancak eleştiriler şu şekilde. Yani İsmail Kartal'ı teknik olarak eleştirmekten ziyade oyuncu değişiklikleri ve formasyon üzerinden, yani oyuncular üzerinden dönen yine maalesef hatalı bir analiz sürecini görmekteyim açıkçası. Şimdi İsmail Kartal 86. dakikada Fred'i oyundan neden çıkardın? İşte maçın en iyisi, belki sezonun en iyi maçını oynayan irfan Can neden oyundan çıktı? Gibi İsmail Kartal'a bu denli eleştiriler var. Eleştiriler burada toplanmış. Şimdi 86. dakikada bu değişiklikler oluyor ve Fenerbahçe 80 küsur dakika bu oyuncularla mücadele etti. Yani kemik kadrosuyla mücadele etti. Ama hiç kimse şunu sormuyor. Neden 80. dakikaya kadar Fenerbahçe skoru ele alamadı? Şimdi gol pozisyonlarına bakıyoruz. Kaleci kurtarışlarına bakıyoruz istatistiklerde. Fenerbahçe'nin dakika 80'e kadar 2 tane kaleci kurtarışı var. Ancak Olympiakos'un sadece bir kurtarışı var. Yani bu demek oluyor ki Olympiakos kalecisi Mantzokas olması lazım. 80. dakikaya kadar sadece bir tane gollük pozisyon kurtarışı var. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin neden 80. dakikaya kadar goller bulamadı? Skoru hatta turu alamadı. Yani neden pozisyon üretemedi daha doğrusu? Bir İrfan Can'ın şutu var. Onun dışında bir tane daha gol pozisyonu var Fenerbahçe'nin. Onun dışında 80. dakikaya kadar kemik kadrosuyla, bakınız kemik kadrosuyla gol ve goller üretemedi diye düşünüyorum ki bu şekilde zaten. Dolayısıyla bu yönlü İsmail Kartal'a oyuncu bazlı eleştirilere kesinlikle katılmıyorum. Peki nedir eleştiri getireceğimiz nokta? Tabii ki taktiktir. Şimdi artık futbol oyuncu bazlı bir modelleme değil. Yani oyuncular üzerinden futbol artık yorumlamak çağ dışı bir anlayış biçimidir diye düşünüyorum. Tamamen taktik üzerinden. Artık teknik direktörlerin vasfı oyuncuların vasfından futbolda skoru elde etmek için oyuncuların vasfından daha önemli bir pozisyonda. Artık bunu kabul etmemiz lazım. Futbol artık tamamıyla teknik bir oyun, satranç gibi. Dolayısıyla bu hamleleri, bu satranç hamlelerini Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal'ın yapamaması bana anormal gelmiyor. Çünkü sene başında da İsmail Kartal'la alakalı yorumlarımızı burada dile getirmiştik. Keza Radyo Gol'de aynı şekilde. Dolayısıyla ben bunu Fenerbahçe'nin Olympiakos'a elenmesini şaşkınlıkla karşılamıyorum. Çünkü Fenerbahçe oyuncu kalitesiyle bir şekilde zaten bir farkı elde edebilecek. Hani bu İsmail Kartal'lı da olurdu, İsmail Kartal'sız da olurdu zaten. Ama İsmail Kartal'ın oyun içinde müdahalesinin olmadığını, kemik kadrosuyla 80. dakikaya kadar herhangi bir pozisyon üretemediğini, gol pozisyonları üretemediğini net bir şekilde görmüş olduk. Burada ligi düşündüğüyle alakalı söylemler var. Ya şunu söylemek lazım. Şimdi konferans ligine Fenerbahçe bir daha katılamayacak. Yani belki 20-50 yılda bir gelecek bir şans Fenerbahçe'nin ayağına geldi. Çünkü Fenerbahçe büyük ihtimalle konferans liginde belki 20 sene sonra mücadele edecek. Çünkü liginde ilk 2, ilk 3'e girecektir. Dolayısıyla UEFA Avrupa Ligi'ne en kötü katılacaktır. Şampiyonlar Ligi'ne keza aynı şekilde. Buralarda final oynama şansın çok yok yani. Öyle bunu kabul etmek lazım. Yani Hangi kadrolar kurulursa kurulsun bu yönetim anlayışlarıyla, bu kulüp vizyonuyla UEFA Avrupa Ligi ve Şampiyonlar Ligi'nde derece elde etme şansı Fenerbahçe ve Galatasaray'ın yakın zamanda pek mümkün görünmediğinden dolayı Fenerbahçe'nin ayağına çok önemli bir şans gelmişti. Konferans Ligi gibi, ama bu şansı Fenerbahçe değerlendiremedi. Halbuki İsmail Kartal Konferans Ligi'nde final oynasaydı, hatta Konferans Ligi'ni kazansaydı, yani Olympiakos'un ilk maçında tam kemik kadrosuyla sahaya çıksaydı, oyuncularını dinlendirmeseydi, oyuncularını lige saklamasaydı belki de Olympiakos'a ilk maçta yenilmeyecekti ve şu an tur atlamış bir şekilde yarı finale yükselmiş olacaktı. Konferans Ligi'ni almak, şimdi şampiyonları kimse hatırlamıyor. Yani şampiyonların teknik direktörlerini kimse hatırlamıyor. Yani Galatasaray'da mesela şampiyon teknik direktörleri say deseniz çoğunu unuturuz. Ama UEFA Kupası'nı almış teknik direktör derseniz hemen hatırlarız. Aklımıza gelir. Yani Fenerbahçe ligi alsa da almasa da İsmail Kartal bundan 50 sene sonra hatırlanmayacak. Ama İsmail Kartal bir konferans ligi finali ya da finali kazanma durumunu gerçekleştirmiş olsaydı 50 sene sonra da 100 sene sonra da İsmail Kartal konuşulur ve akıllarda mutlaka unutulmazdı diye düşünüyorum. Yani burada Fenerbahçe Konferans Ligi'ni alsaydı yine Fenerbahçe'ye ve İsmail Kartal'a çok büyük pozitif etkileri olacaktı algı bakımından. Nasıl olacaktı? Şöyle ki hani diyebilirdi mesela Fenerbahçe, ligde bizim önümüzü kestiler. Hakemler bizim önümüzü kesti. Gördüğünüz gibi biz Avrupa'da finale çıktık. Hatta şampiyon olduk diyebilirdi. Koz vardı aslında bakarsanız elinde. Yine bu kozu kullanamadı Fenerbahçe. İsmail Kartal diye düşünüyorum. Onun dışında tabii ki notlarım burada var. Galatasaray maçına, kupa maçına çıkmadı. Neden çıkmadı? Çünkü yenilirsem başıma bela almayayım dedi. Bu ve bunun gibi birçok skandal kararlar Fenerbahçe yönetimi tarafından ve İsmail Kartal tarafından bu sezon yazılmakta. Dolayısıyla bu da şampiyonluk yolunda Fenerbahçe'yi manevi anlamda sekteye uğratan gelişmeler olduğunu görüşündeyim açıkçası. Şöyle ki son 28 günde Olympiakos'un ilk maçına kadar Fenerbahçe sadece 3 maç yapmıştı. Yani Fenerbahçe'nin sıkışık bir fikstürü de yoktu. Ama yine sakatlıklar hiçbir şekilde geri dönmediler. Burada Fred, İsmail, Cengiz, Ferdi ve Batshuayi mesela bir ayda sadece bir maç oynadılar. Teknik olarak, fiziksel olarak, tıbbi olarak bile açıklamak pek mümkün görünmüyor. Onu söylemek lazım. Çünkü dünyanın hiçbir kulübünde böyle bir sakatlık yığılımı gerçekleşmemişti. Fenerbahçe'de bu oluyor ve bunun tabii ki de teknik heyetten kaynaklı, antrenman sisteminden kaynaklı olduğunu zaten benim gibi herkes düşünmekte. Burada Galatasaray'la alakalı ve Beşiktaş'la alakalı söylememiz gereken tabii ki kısımlar var. Beşiktaş teknik direktörü kendini kovdurdu. Yani bu ligin teknik direktörü olmadığını, oyun sisteminin bu ligin oyunu olmadığını haftalar önce bence anlamıştı vücut dilinden ve bırakma sinyalleri kendisinin verdiği demeçlerden zaten görülüyordu ki çıkardığı kadrolarla kulüpten ayrıldığında tazminatını da almak için, kendini kovdurmak için daha doğrusu çabalarda bulundu. Beşiktaş'ı teknik olarak saha içinde özellikle son birkaç haftada yalnız bıraktı diye düşünüyorum ben. Beşiktaş yönetiminin acizliği diyeceğim, kimse kusura bakmasın. Çünkü Samet Aybaba'nın ve Feyyaz Uçar'ın açıklamaları benim kulağımda, sezon başı açıklamaları. Beşiktaş defans yapmaz, Beşiktaş hücum oynar. Beşiktaş hücum oynar diyen bir Samet Aybaba gidip Portekizli teknik Direktörü getiriyor Fernando Santos'u ama Fernando Santos dünyada geçiş oyununun hocası olarak bilinmekte. Keza Portekiz milli takımında da aynı şekilde geçiş oyunu mantığında sahaya sürüyordu her zaman takımlarını turnuvada. Doğal olarak bir turnuva takım hocası bu. Ama işte bunu diyen bir Samet Aybaba ve getirdiği teknik direktör tamamen söylemlerinin dışında, Beşiktaş kültürü ve anlayışının dışında bir teknik direktördü teknik olarak. Dediğim gibi bu ve bunun gibi birçok ayrıntı var Beşiktaş'la alakalı. Beşiktaş'ın önünü aydınlık görmemekteyim açıkçası. Önümüzdeki senelerde bu yönetim anlayışıyla Samet Aybaba ve Feyyaz Uçar'dan bir an önce kurtulması gerektiğini düşünüyorum ben bu eski kafalardan. Son olarak da hakemler, VAR hakemleri değişti. Portekizli, İspanyol hakemler bana çok anlamsız ve mantıksız geldi. VAR'daki hakem mesela Portekizli hakem Portekiz'in orta sıra hakemlerinden bir tanesi. Dünya ünlü hakemlerinden bir tanesi değil. Mesela Fenerbahçe maçında görevlendirilen VAR hakemi. Şimdi sahada Halil Umut Meler var. VAR hakemi kendisinden kademe olarak ve tecrübe olarak çok düşük. Yani onu yönlendiren, onu uyaran kişi çok düşük kalibrede UEFA nezdinde belki FIFA sıralamasında bile kesinlikle bizim Türk hakemlerine bence yanaşamayacak kalitede isimler ki kamuoyunun görüşü de zaten bu şekilde. Dolayısıyla ben VAR'daki hakem sisteminin, yani hakem popülasyonunun arttırılması gerektiğini düşünüyorum. İtibar anlamında daha iyi hakemlerle VAR'da görevlendirilmeli. Yine ucuza kaçmamak lazım diye düşünüyorum. Galatasaray'la alakalı da zaten önümüzdeki yayında Galatasaray'ı geniş geniş yorumlayacağız. Şu an olumlu gelişmeler kesinlikle Galatasaray'da süre gelmekte. Tabii ki Galatasaray'daki bu olumlu gelişmeler Fenerbahçe'deki olumsuz gelişmelerin bir yansıması olabilir. Yani Fenerbahçe ne kadar kötü gidiyorsa Galatasaray'da kendini bir o kadar lige daha fazla adapte edebiliyor şampiyonluk yolunda. Bunun dediğim gibi detaylarını önümüzdeki hafta derinlemesine analiz edeceğim. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Teşekkür ediyorum.